Merhaba, İnsan Kaynakları Yönetimi dersimizle ilgili bu programda Kariyer Yönetimi bölümü ünitesini ele alacağız. Programımıza önce kariyer kavramını tanıyarak başlayacağız. Ardından kariyer yönetimi, kariyer planlaması ve kariyer geliştirme konularından söz edeceğiz. Kariyer kavramı ve önemi. Kariyer için çok geniş anlamıyla bir bireyin iş yaşamının tarihçesidir diyebiliriz. Bu açıdan baktığımızda birey hangi iş olursa olsun çalışmaya başladığı andan itibaren kariyerine başlamış sayılır. Tanımlarsak kariyer, bireyin mesleki anlamda hayatı boyunca edindiği deneyimler ve becerilerdir. Birey, karar verdiği meslek alanında ilerlemek üzere kendisine belirlediği kariyer hedefine ulaşmaya çalışır. Bu hedefe ulaşırken daha fazla ücretle birlikte sorumluluk, prestij ve statüye de sahip olmak ister. Dolayısıyla kariyer pek çok nedenden dolayı insan yaşamında önemli bir yer tutar. Kariyer uygulamaları bireyler için olduğu kadar örgütler için de önemli uygulamalardır. Örgüt, rekabet avantajı sağlayabilecek olan çalışanları stratejik olarak yönetmek zorundadır. Bu noktada örgütün belirlemiş olduğu kariyer uygulamaları örgütün nitelikli çalışanlar tarafından tercih edilmesinde önemli rol oynar. Bireysel olarak kariyer dönemlerinin gelişim süreci. Bireyin yaşam dönemlerine bağlı olarak değişir. Bireyin yaşıyla birlikte farklılık gösteren bu dönemler keşif, kurulma, kariyer ortası, kariyer sonu ve emeklilik olmak üzere 5 grupta toplanır. Keşfetme, arama diyebileceğimiz ve 0-25 yaş aralığını kapsayan keşif dönemi, bireyin kariyer hedeflerinin şekillenmeye başladığı dönemdir. Birey bu dönemde yeteneklerini, eğilimlerini, değerlerini, güçlü ve zayıf yönlerini, arzu ettiği yaşam tarzını, kariyer alternatiflerinin gereklerini ve sunduğu yararları irdeler, bunları birbiriyle uyumlaştırmaya çalışır. Örgüte giriş ve kariyer başlangıcı olan kurulma dönemi 26-35 yaş arasını kapsar. Bu dönem bireyin iş arama ve bulmasını, işe başlamasını ve oryantasyonunu, yerleşme ve ilerleme süreçlerini içerir. Genellikle 36-50 yaş aralığını kapsayan kariyer ortası ise bireyin kariyerini sağlamlaştırdığı bir dönemdir. Bu dönemde bireyin saygınlık kazanma, başarı elde etme, bağımsız olma gibi daha üst düzey ihtiyaçları öne çıkar. Ama birey bir taraftan da yaşam felsefesini sorgulamaya başlar. Kariyer hedeflerini gözden geçirir, buna paralel olarak yaşam şeklini ve işini bile değiştirebilir.
51-65 yaş aralığını kapsayan kariyer sonu dönemde ise birey fiziksel olarak yaşlanmış ve kariyerinin sonuna gelmiştir. Kariyer sonu örgüte yönelimden çok kişiliğe yönelimin ağır bastığı bir dönemdir. Performansının ve hareketinin azaldığının farkında olan birey mevcut işine ve kendisine odaklanır. İyi bir kariyer planı yapmış ve uygulamış olan bireyler genelde bu dönemde çalışma yaşamlarının en üst düzeyine ulaşırlar. Emeklilik ise bazı çalışanlar için bir şok olurken bazıları için yeni kariyer yollarının ve yeni kariyer hedeflerinin başladığı bir dönemdir. Günümüzde işletmelerin örgüt yapılarının esnek, yalın ve basık bir hale dönüşmesi sonucunda kariyer anlayışı da zamanla değişime uğramıştır. Bu durum kariyerle ilgili bazı kavramların da ortaya çıkmasına neden olmuştur. Bu kavramları kısaca açıklamakta fayda vardır. Kariyer platosu bireyin üst düzeydeki görevlere yükseltilme olanaklarının zayıflamasıdır. Kariyer yolu bireyin kariyerine ilişkin işlerin sıralanmasıdır. Kariyer hareketliliği, bireyin kariyerinde yükselmek ve ilerlemek amacıyla değişik örgütlerde görev yapması ya da aynı örgüt içerisinde farklı düzeylerde görev almasıdır. Kariyer patikası, bireyin arzuladığı kariyer hedefine ulaşabilmesi için izlemesi gereken iş pozisyonlarının tanımlanmasıdır. Kariyer haritası, örgüt içerisinde çalışanların bir pozisyondan diğerine ilerlemeleri için gerekli yolları belirlemek üzere kullanılan bir tekniktir. Kariyer yönetimi. Bir insan kaynakları yönetimi uygulaması olan kariyer yönetimi, iki ayak üzerine kurulu bir sistemdir. Bu ayağın biri örgütte çalışan birey, diğeri de örgütün kendisidir. İkisinin uyumlu çalışabilmesi için bireyin kendi kariyerini yönetebilecek bilgi birikimine sahip olması ve örgüt içi politikalarla bu kariyer planının desteklenmesi gerekir. Kuşkusuz kariyer yönetimi sadece bir planlama işlemi değildir. Kariyer yönetiminde kariyer planlaması ve kariyer geliştirme olmak üzere iki temel faaliyet yerine getirilir. Kariyer planlamasında hem birey hem de örgüt gelecekteki kariyer yollarını belirler. Kariyer geliştirmede ise kariyer planlamasında belirlenen hedeflere ulaşmayı kolaylaştırıcı çalışmalar yapılır. Dolayısıyla kariyer yönetimi çalışanların kariyer amaçlarını belirlemelerine, bu amaçlara ulaşmak için ihtiyaç duydukları bilgi, beceri ve yetenekleri geliştirmelerine yardımcı olmak için stratejik belirleme ve uygulama sürecidir. Örgütün kariyer yönetiminde başarılı olabilmesi için dikkat edilmesi gereken 4 faktör bulunur. Bunlar, örgütün planlı bir kariyer yönetimine sahip olması, tepe yöneticilerinin kariyer yönetimini desteklemesi, örgütteki diğer yöneticilerin kariyer yönetimiyle ilgili hazırladıkları program ve süreçlerin tepe yönetimince dikkate alınması, örgütsel ve bireysel kariyer planlarının birbiriyle uyumlaştırılmasıdır.
Kariyer yönetimi hem işveren hem de işgören için önemli bir insan kaynakları uygulamasıdır. İşveren açısından önemlidir. Çünkü çalışanları motive eden, örgütte boşalan pozisyonların en etkin şekilde doldurulmasını kolaylaştıran, çalışanları örgüte bağlayan ve örgüt içi eğitim ihtiyacının doğru şekilde belirlenmesine olanak tanıyan bir araçtır. İşgören için önemlidir çünkü çalışan kariyerle ilgili amaçlarına ulaşabilir, örgüt içinde kendisine önem verildiğini hisseder, pozisyonlar arası hareketi mümkün olur, kendisini geliştirerek istihdam edilebilirliğini artırır. Ancak bireyler kariyerleri süresince bazı sorunlarla karşılaşabilirler. Bunların bir kısmı işlerin teknik özelliklerinden, bir kısmı da cinsiyet, yaş, medeni durum, kişilik özellikleri gibi bireye has özelliklerden kaynaklanır. Örneğin bunlar arasında cam tavan sorunu, örgütlerde en üst makamlara ulaşmak isteyen ve bunun için rekabet eden kadınların kariyerleri boyunca yaşadıkları sorunları ve engelleri tanımlar. Çift kariyerli eşler sorunu ise çalışan eşlerin kendi kariyer hedeflerine ulaşmak için çaba harcaması durumunda ortaya çıkar. Ay ışığı denilen sorunun temel nedeni de bireylerin çalıştıkları iş yerlerinde yeteri kadar gelir elde edememeleri ya da mevcut işlerini kaybetme ihtimali durumunda ek iş yaparak ek gelir elde etmek ya da iş güvencesi sağlamaktır. Bireyler kariyer planlamasını ne kadar doğru yaparlarsa bu sorunları yaşama ihtimalleri de o kadar azalır. Bu noktada kariyer yönetim süreci de süreklilik taşıyan bir unsur olarak karşımıza çıkar. Kariyer yönetim süreci çalışanların ihtiyaçlarını tatmin etmek ve kariyer hedeflerine ulaşabilmelerini sağlamak için yapılması gerekenleri planlama, stratejileri saptama ve bunları uygulama sürecidir. Sürecin ilk aşaması örgütte kariyer yönetimi ile ilgili politikaların oluşturulmasıdır. Örgüt, yetenekli insanları mı işe alacak yoksa mevcut çalışanları mı yetenekli hale getirmek için çaba harcayacak, bunun kararını vermelidir. Kariyer yönetimi sürecinin yetenek değerlendirmeleri aşamasında ise örgütte mevcut yetenekli çalışanların sayısı belirlenir. Gelecekte duyulabilecek yetenekli çalışan sayısı da tahmin edilir ve mevcut yetenekli çalışan sayısının bu ihtiyacı karşılayıp karşılamayacağı değerlendirilir. Çalışanların performanslarının ve potansiyellerinin değerlendirilmesinin amacı ise öğrenme ve gelişim ihtiyaçlarını belirlemek, bireylere kariyerlerinin gidebileceği olası yönler hakkında rehberlik etmek ve kimlerin terfi potansiyeli olduğunu ortaya koymaktır. Kariyer planlaması da bireylerin örgütte ilerleyebilmeleri için izlemeleri gereken kariyer yollarının tanımlanmasını içerir. Kariyer planlaması.
Kariyer planlaması bireyin gelecek hedefleriyle örgütün hedefleri arasında bir koordinasyon sağlayarak bireyin gelecekte üstleneceği pozisyonlar için gerekli yeterliliklerle donatılması faaliyetidir. Tanımdan da anlaşılacağı gibi kariyer planlama birey ve örgüt merkezli olmak üzere iki boyutta ele alınır. Birey, iş hayatında ve çalışmakta olduğu örgütte nerede olduğunu ve nerede olmak istediğini belirlemek zorundadır. Örgüt ise bireyin kendisi için belirlemiş olduğu kariyeri örgüt açısından da değerlendirmelidir. Burada insan kaynakları bölümüne düşen görev bireysel kariyer planları ile örgütsel kariyer planlarını uyuşturmaya çalışmaktır. Kariyer planlaması her şeyden önce bireyin üstlenmesi gereken bir sorumluluktur. Bireysel kariyer planlaması, bireyin kendini çok iyi tanıması, ilgi alanlarını bilmesi, kariyer fırsatlarını incelemesi, kariyer amaçlarını belirlemesi ve bu amaçlara ulaşacak stratejiler geliştirmesidir. Örgütsel kariyer planlaması ise çalışanların sahip olduğu bilgi, yetenek, beceri ve güdüler doğrultusunda kariyer hedeflerine ulaşmalarını kolaylaştıracak yolları belirleyerek örgütte ilerlemelerini ya da yükselmelerini planlama sürecidir. Örgütün kariyer planlaması yapabilmesi için öncesinde gerçekleştirmesi gereken bir takım faaliyetler bulunur. Örgütsel kariyer planlama süreci denilen bu faaliyetler 8 aşamadan oluşur. Bunlar sırasıyla örgütsel analiz, pozisyonların tamamlanması, personeli belirleme, kariyer hedeflerinin belirlenmesi, pozisyonlarla bireylerin özelliklerinin karşılaştırılması, performans değerlendirme, kariyere yönelik eğitimler ve kariyer stratejilerinin belirlenmesidir. Kariyer geliştirme. Kariyer geliştirme, çalışanların mevcut işlerini etkin ve verimli bir şekilde yerine getirebilmeleri için ihtiyaç duydukları duygusal, fiziksel ve zihinsel yeteneklerini uzun dönemli ve çok yönlü olarak geliştirmeyi amaçlayan faaliyetlerin örgüt tarafından uygulanmasıdır. Kariyer geliştirme bir anlamda bireysel kariyer planlamalarıyla örgütsel kariyer planlarının bütünleştirildiği bir süreçtir. Bu süreçte kariyer planlamasında belirlenen hedeflere ulaşmayı kolaylaştırıcı çalışmalar yapılır. Örgütler bu çalışmaları yaparken bazı kariyer geliştirme araçlarından faydalanırlar. Bunlar arasında en sık kullanılanları kariyer rehberliği, kariyer merkezleri, koçluk, örgütsel yedekleme, yönetici geliştirme, iş zenginleştirme, eğitim ve geliştirme programları ve yazılı kaynaklardır. Değerli izleyenler, İnsan Kaynakları Yönetimi dersinin bu son programında genel olarak kariyer kavramından ve kariyer dönemlerinden söz ettik. Sonrasında kariyer yönetimi ve kariyer yönetimini oluşturan süreçler olarak kariyer planlama ve kariyer geliştirme hakkında bilgiler verdik. İyi çalışmalar dileğiyle, hoşça kalın.